Abi dün beyaz beyaz futbol tam bir beyaz futboldu ya. on ikiye kadar futbol az biraz konuştular. on ikiden sonra bir anda olay şeye döndü. Türk siyasetine döndü. Muazzam bir şey. Hep ama bak şöyle söyleyeyim. Beyaz futbolu ilk defa izliyorsanız hep böyle. Hiç değişmedi bu arada. Yani beyaz futbol her zaman böyleydi. Beyaz futbol on ikiye kadar futbol konuşulur. otuz dakika kırk beş dakika falan hani zaten on birde başlıyorlar genelde. on birde başlıyorlardı. Yani otuz dakika kırk beş dakika arasında bir futbol böyle esamesi alın, anılır. on ikiden sonra lahmacun şeyin yapma, en iyi lahmacun nerede yenileceğinden tut siyasete bilmem neye filan, ondan sonra var ya her şey. Ama Ali Koç çok e, eline koluna sağlık yani herkesin duymak istediği şeyi söyledi. Evet evet herkesin böyle herkes böyle bir oh dedi yani. Yani ustam oh içim kıyıldı. Rock'un saçma saçma bir şekilde bağırması. Zaten öyle oğlum. Ne zaman bu o konu açılsa Rok her zaman konuşmayı elinde tutmayı seviyor. Konuşmayı elinde tutuyor ki şey yapmasın, konuşmayı kaybetmesin. Şimdi Ali Koç olunca kaybetti konuşmayı.